Desna köşe takımı, zarif kolçak yapısı, kolayca yatağa dönüşebilen mekanizması ve konforlu görünümüyle fonksiyonel ürün ihtiyacını minimal tasarımlarla karşılamak isteyenler için yaratıldı. Metal çerçeveyle güçlendirilmiş ahşap iskelet ve otuz dansite sünger kullanımıyla mükemmel konfor, pratik ve konforlu yatak fonksiyonu, temizliği kolaylaştıran yüksek ceviz renk A B S ayaklar, sağ ve sol köşe olarak kullanabilme özelliği, İkili oturum kısmında sandık özelliği, zevkinize göre seçebileceğiniz farklı renk ve desenli gövde ve kırlent kumaşları, pati dostu özellikli silinebilir gövde kumaşı seçeneği, Desna köşe takımının mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Desna köşe takımıyla uyumlu kelebek dekor ürünleri kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.